Kur'an'a dayalı bir bilim anlayışı. Allah bundan 14 asır önce tüm insanlara yol gösterici olarak Kur'an-ı Kerim'i indirdi. Kur'an'ın nuru o devirde tam bir dejenerasyon ve karmaşa içinde yaşayan Arap toplumunu mucizevi bir biçimde değiştirecekti. Araplar İslam'dan önce kendi yaptıkları putlara tapınan, savaşmayı ve kan dökmeyi bir meziyet zanneden, gururları uğruna kendi çocuklarını bile öldürebilen barbar bir kavimdi. Ancak İslam'la birlikte insanlığı, saygıyı, sevgiyi, merhameti, adaleti ve medeniyeti öğrendiler. Sadece Araplar değil, İslam'ı kabul eden her toplum karanlıktan kurtularak Kur'an'daki hikmetlerle aydınlandı. Kur'an'ın insanlara öğrettiği hikmetlerin biri de bilimsel düşünceydi.
Bilimsel düşüncenin temelinde merak duygusu vardır. İnsanlar evreni ve doğanın nasıl işlediğini merak ettikleri için araştırır ve dolayısıyla bilimle yakından ilgilenirler. Ancak çoğu insan bu meraktan yoksundur. Onlar için evrenin ve doğanın sırları değil, sadece kendi küçük dünyevi menfaatleri ve tutkuları önem taşır. Bu şekilde düşünen insanların egemen oldukları toplumlarda bilim gelişmez. Tembellik ve umursamazlık hakim olur. Kur'an'dan önceki Arap toplumu da bu şekildeydi. Ancak Kur'an ayetleri onları belki de hayatlarına ilk kez zihin çalıştırmaya, araştırmaya ve düşünmeye davet etti.
Kur'an'ın ilk vahyedilen surelerinin birinde Allah, Arapların her gün gördükleri deveye dikkat çekiyor ve ardından şöyle buyuruyordu.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Bakmıyorlar mı o deveye nasıl yaratıldı? Göğe nasıl yükseltildi? Dağlara nasıl oturtulup kuruldu? Yere nasıl yayılıp döşendi? Artık sen öğüt verip hatırlat. Sen yalnızca bir öğüt verici, bir hatırlatıcısın.
Kur'an'ın daha pek çok ayetinde insanları doğayı incelemeleri ve buradan dersler çıkartmaları emredilir. Çünkü insan Allah'ı ancak onun yarattıklarını inceleyerek tanıyabilir. Bu nedenle bir Kur'an ayetinde Allah, Müslümanları göklerin ve yerin yaratılışı üzerine düşünen insanlar olarak tarif eder.
Onlar ayaktayken, otururken, yan yatarken Allah'ı zikreder ve göklerin ve yerin yaratılışı konusunda düşünürler. Ve derler ki, Rabbimiz, sen bunu boşuna yaratmadın. Sen pek yücesin. Bizi ateşin azabından koru.
İşte bundan dolayıdır ki bilimle uğraşmak bir Müslüman için çok önemli bir ibadettir. Allah Kur'an'ın pek çok ayetinde Müslümanlara gökyüzünü, yeryüzünü, canlıları veya kendi varlıklarını incelemeleri ve bunlar üzerinde düşünmelerini emreder.
Ayetlere baktığımızda temel bilim dallarının hepsine Kur'an'da işaret edildiğini görürüz. Örneğin Allah Kur'an'da astronomi bilimini şöyle teşvik eder.
O, biri diğeriyle tam bir uyum içinde yedi gök yaratmış olandır. Rahman'ın yaratmasında hiçbir çelişki ve uygunsuzluk göremezsin. İşte gözünü çevirip gezdir. Herhangi bir çatlaklık görüyor musun?
Bir diğer Kur'an ayetinde hem astronomi bilimi hem de yeryüzünün ve yer şekillerinin incelenmesi yani jeoloji bilimi şöyle teşvik edilir.
Üzerlerindeki göğe bakmıyorlar mı? Biz onu nasıl bina ettik ve onu nasıl süsledik? Onun hiçbir çatlağı yok. Yeri de nasıl döşeyip yaydık? Onda sarsılmaz dağlar bıraktık ve onda göz alıcı ve iç açıcı her çiftten bitirdik. Bunlar, içten Allah'a yönelen her kul için hikmetle bakan bir iç göz ve bir zikirdir.
Kur'an'da botanik yani bitki bilimi ise şöyle teşvik edilmektedir.
O, gökten su indirendir. Bununla her şeyin bitkisini bitirdik. Ondan bir yeşillik çıkardık. Ondan birbiri üstüne bindirilmiş taneler türetiyoruz. Ve hurma ağacının tomurcuğundan da yere sarkmış salkımlar, birbirine benzeyen ve benzemeyen üzümlerden, zeytinden ve nardan bahçeler kılıyoruz. Meyvesine, ürün verdiğinde ve olgunluğa eriştiğinde bir bakıverin. Şüphesiz inanacak bir topluluk için bunda gerçekten ayetler vardır.
Zoolojiye yani hayvan bilimine ise bir Kur'an ayetinde şöyle dikkat çekilir.
Sizin için hayvanlarda da elbette ibretler vardır.
Arkeoloji ve antropoloji bilimlerine işaret eden bir Kur'an ayeti ise şöyledir.
Yeryüzünde gezip dolaşmıyorlar mı? Böylece kendilerinden öncekilerin nasıl bir sona uğradıklarını görsünler.
Bir diğer Kur'an ayetinde insanın kendi bedeninde ve ruhunda Allah'ın delilleri olduğuna şöyle dikkat çekilir.
Yeryüzünde kesin bir bilgiyle inanacak olanlar için ayetler vardır ve kendi nefislerinizde de. Yine de görmüyor musunuz?
Görüldüğü gibi Allah Kur'an'da Müslümanlara bilimin her türlüsünü emretmektedir. Nitekim bu nedenle İslam'ın tarihteki yayılması aynı zamanda bilimsel düşüncenin de yayılması anlamına gelmiştir.